Ben Almanya'dan geliyorum.
Nereden?
Buraya, buraya Almanya Almanya'dan gelenler acın diyenler yalan konuşuyor, tamam.
He, he. He, Adamsın. Hem Türkiye'den hem oradan emekli misin?
Evet.
Ne işin var senin burada?
Ne burası benim memleketim ya. Allah Allah.
İki tane maaş alıyorsun. Bak iki tane maaş alıyorsun.
Ya hemşerim seninle konuşulmaz ya.
Ya şey niye konuşmayacaksın? Hayırdır ya?
Biz dışarıdayız. Bunlar kendileri karış. Ya Almanya'da yaşıyorum ben.
Niye burada yaşamıyorsun?
Allah Allah.
Yemiyor musun?
Ben Almanya kötüledim mi?
Tamam Niye yaşamıyorsun burada?
kötüledim.
İki maaş alıyorsun. Türkiye'de aslansın.
Niye, Niye yaşıyorum?
Niye yaşamıyorsun burada?
Niye geleyim? Niye, niye geleyim? Cenneti bırakıp da cehenneme mi geleyim ya?
Abi ne işin var o zaman burada? Ce cehennemde ne işin var?
ben, ya baya benim memleketim bura.
Git cennette
Ben gezmek.
Cehennem Ne işin var senin burada?
ya. Ya bak bak bak.
Ya siktir et onları. Niye orada emekli olup bir de burada oluyorsun? İki, iki maaş alıyorsun. Hayırdır?
Para yatırdık. Ben orunlu konuş. Ben diyorum ki ya ben bunu iki kelime seni dinlemeye gelmedim. Almanya'dan gelenler diyorum yalan konuşuyor. Acım diyenler biliyor musun? Almanya.
Aç yok yok.
Ya, Allah bir kes.
Almanya'da aç yok da.
Tamam, anladık seni ya.
Sen maaş alıyorsun da.
Ya seni anladık bırak ya.
Elini götür attı konuşuyor. Nasıl olacak? Almanya'da kaç para emekli maaş alıyorsun?
Ne kadar alıyorsun? Almanya'da?
Ne kadar alıyorsun?
bin dört yüz emekli alıyorum.
Türkiye'den ne kadar alıyorsun emekli olarak?
Türkiye'den de beş bin lira veriyorum.
Çık çık çık. Çık lan.
Sen kimsin ya beni kovacak?
Çık. Amına koyayım. Çık lan.
Hop hop.
Amına koyayım gelip burada burada amına koyayım şeye, şeye düşmüşsün. yirmi bin lira maaş alacaksın. Bu kadar insana hakaret edeceksin. Ben sikerim öyle işi.
Ben ne diyorum? Benim dediğimi anlamıyorsun ki.
Neyi anlamayacağım lan?
Ben burada insanların durumunu görüyorum.
Ne durumu lan? Aç Lan buradakiler.
Abi tamam.
Sen buraya gelmişsin elini götünde Almanya. Sikerim Almanya'yı. Almanya bende de var. Yarrak.
Adam diyor ben acım. Ha, ne, ne olmuş ha? Ne olmuş? Adam diyor ben acım.
O diyenler var ya. Evet. Büyük şerefsiz insanlardır. Şerefsiz insanlar o acım diyenler.
Pezevenk.
Abi öyle demiyor. Sen kime şerefsizsin? Az diyenler şerefsizsin Sana demiyor.
Bir dakika. abi. Sana demiyor. Oyu ben kullanıyorum ulan pezevenk.
Sana
yok yok abi dur. Şerefsiz herkes kendi kuşuna.
Ben de diyorum ki.
Pezevenk.
Abi. Ben de sana diyorum ki.
Tamam abi. Lan. Abi git ya. Bir dakika abi niye yanlış anlıyorsun sen?
Milletvekiller hepsi cezaevine attılar. Kürtlerin arasını sikiyorlar. Biz onu kaldırdık, biz onu devlet yaptı. Şimdi bu affedersin bize sikiyor.
Bak çöp topluyorum. Utan Sayın Cumhurbaşkanım. Suriyelileri buradan al, benim ekmeğim mani olmaz. Yok canım.
Yanlış konuşuyorsun.
Niye?
Tabii ki yanlış.
Ne yanlış?
Tabii
Dur bir saniye. Araya ben araya gireyim. Ben araya gireyim.
Olman gerekiyor.
Bir saniye araya gireyim.
Ne dürüst?
Neden abi?
Ne kahpe elimi gördün?
Bir saniye, bir saniye.
Ne kahpe elimi gördün? Bir dakika. Ne kahpe elimi gördün lan?
Bir saniye.
A few moments later.
Ne kahpe elimi gördün? Ne kahpe elimi gördün?
Sen biliyor musun Kılıçdaroğlu kim olduğunu? yetmiş kişi torpille o sigortanın başına getiren adam.
Bırak ya kafasını ya. Kemal Kılıçdaroğlu'na Yalova'dan, Koca Usta'dan selam. İlyas. Hadi ya senden kim Rusya'yı mutlu. Hadi.
E yürü.
Bırak.
Kılıçdaroğlu'nu da başlatma lan, sana da başlatma. Burada bir şey söyleyeyim.
Tamam tamam.
AK Parti bir numara.
Siz ne diyorsunuz?
Ne ben anlayamadım yani.
AK Parti bir numara diyor beyefendi.
AK Parti sonda seçim geliyor. Bak ne olacak? Gümbür gümbür iniyor mu aşağı inmiyor mu?
Sen kusura bakma.
Az kaldı bekle.
Sen kusura bakma. sen Ulan sen Kosovo biliyor musun?
Hadi canım hadi hadi. geç o.
Kosovo.
Ağzını yüzünü sikerim ha. Yan diye konuşma.
Götürürüm vallahi
Terbiyesiz. Ne yan diye konuşuyorsun?
Yan diye konuşma.
Burada saçma gelme. Dur dur.
Aman aman aman. Yok abi. Abi gel böyle.
Terbiyesiz.
Sen boş ver abi, niye saldırıyorsun ya?
Ahlaksıza bak ya, lan diye hitap ediyor ben.
Sizin belanızı versin.
Ya bunlar.
Ne demek yani Allah belasını
Hayır, sen partiye küfür ediyorsun, kimse sana bir şey demiyor. Allah senin belanı verdiğinde erkek, erkeklik yapamazsın.
Ne diyorsun teyze? Evet, senin eşine karşı geliyorum. Konuşma.
Sus. Dinlese ben de evlat, senden, senden büyük benim evladım var. Yürü. Yürü. Terbiyesiz. Git. Her gördüğün kuşun eti yenmez ha.
Teyze ya.
Terbiyesiz seni. İşte böyle gençlerin, böyle gençler olsa ne olur? Bunlar olduğu müddetçe her şey. Git. Her kuşun eti yenmez ibne seni.
AK Parti olmazsa altlarında don olmaz.
Dünyadan şeyden altın yağsa size şey düşer. Pislikte.
Hepinizi vuracağım burada.
Kimi? Bizi mi?
Kim? Oğlum? Ne kapı oğlum? Haberleri izlemiyor musun? İzlemiyor musun?
Yanlış yapıyor. Tamam.
Hakarını sikerim ha. Hayır mı oğlum? Ne hakaret edeceğim oğlum sana? He? Kes onu kardeşim. Seni sikerim de hakaret.
Ne oldu? Al işte.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu memlekete ne fayda gelir? altmış sene, yetmiş sene bu iktidardaki ne yapmışlar?
Ne zaman iktidara geldi abi C H P?
Hiçbir zaman gelmedi. Allah da göstermesin, gelmedi. Bunların kuruntularına bak.
Belanı veririm hemşerim ya. Senin çok büyük bela veririm de sana.
Öyle bir büyük bela verir. Git ola buradan görür.
Vur. Vallahi vurulmalık sana. Vur, vur, vur. Utanmaz herif, utanmaz.
Vur, sen utanmaz.
Sen Atatürk'ün, Sen Atatürk'ün partisiyle burada duruyorsun lan.
Git ola buradan. Ben Atatürk'ün partisine sen kurban ol.
utanmaz adam Atatürk'e sen kurban ol ki sen, sen bu ülkeyi beğenmiyorsun.
sen, kurban Sizleri buraya.
Yok yok. Vur. Tamam abi lütfen, abi lütfen.
Vurun lütfen.
Abi lütfen. Tamam tamam abi gel lütfen abi lütfen. Tamam abi lütfen lütfen.
Turan Yarram bir bekle bakayım.
Sana ne dedi böyle ya?
Turan Yarram ne haber? Turan şöhret oldun, konuş lan.
Oğlum Tayyip sikiyor öyle söyle ya.
Eyvallah. Öyle diyor, Tayyip'in yarranıyım diyor bak.
Öyle mi diyor?
<laughs> Aynen öyle.
Ne diyorsun abi?
Tayyip'in yarranıyım. Tayyip iyi sikiyor bizi ya.
Bu uçarflı abi, tehlikeli muşlu bu. <laughs> Tamam Turan kapatıyorum bak, şöhret olacağım hadi.
Eyvah, eyvah.
Tayyip görse ikimizi de siker, hadi görüşürüz.
Açım.
Abi yapma ya. Aç olsan şurada sen ayakta duramazsın. Ne yapıyorsun güzel abicim? Yapma o kadar.
Gel evime göstereyim.
Ya sen de Almanya'da benim evime gel. Ben de sana oranın şartlarına göre göstereyim. Benden Yapma, Hayır.
Gel Allah aşkına ya böyle şöyle. Ayak bunlar ya.
Hayır.
AK Parti'ye üyeyim de ama açım diyorum, aç.
Ünyeyiz, hep ünyeyiz.
Aç kalmışım. Ben bunun nesini tutacağım?
Abi, aç olsan sen şu yürüme gücünü bir kere bulamazsın. Açım demeyin ya.
Ya ben sabahtan beri açım ama ayaktayım yine de bak.
Bak maşallah.
Ne diyorsun sen ya?
Evet, yanlış anlama, haklı ama. Aç olan bir insan dermanımız olamaz.
Kim açmış?
Ben açım ben.
Ne açsın?
Açım aç.
Ne, ne, niye çalışmıyor? O eli ayağını tutuyor.
Emekliyim.
Emekli bak Allah devlet veriyor. Şükür et Allah. Şükür edin.
Sana sadakam olsun.
Ha iyi iyi.
Sana sadakam olsun.
Teşekkür ederim.
Ulan Türk parası yoksa.
Açım hep.
Sen bu adama hakaret ediyorsun.
Abla Atatürk var onun üstünde.
Ben, Ben
Hayır.
Abla Atatürk var bunun üstünde, yere atmayalım.
Seni bu değnekle döverim, kimse de sahip çıkamaz. Kanun bile sahip çıkamazsın. Ayıp denen bir şey vardır ya. Ben açım diyorum, o tutmuş bana yüz lira para atıyor ya.
beş lira
ben senden şey beş lira atıyor. Ben senden para mı istedim? Açım diyorum, anlamıyorlar ya.
Değişim şart mı abi şu anda?
Çok şükür iyiyim.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Geçinebiliyorsun yani.
Hatta geçiniyorum.
Kaç para maaş alıyorsun?
Bir buçuk alıyorum.
Bir buçuk emekli maaş alıyor. Bir buçuk lirayla geçiniyor. Ne yiyorsun sen pardon?
Çorba yiyorum.
Devam edin iktidara vermeyi. Devam edin. Kime vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim.
Kime?
Tayyip'e vereceğim. Tayyip'e vereceğim.
Tayyip'e vereceksin. Gidin vermeye devam edin. Sizi az yapıyor Tayyip.
Tayyip
Bu Cumhurbaşkanı var ya, sizi az yapıyor. Sürün, süründürsün sizi.
Sizi de şey, Ke Kemal Kılıçdaroğlu süründürsün.
Allah akıl fikir versin size.
Amin, amin, Amin.
Allah akıl fikir. Allah bak sigara sigara kaç kaça içiyorsun? Bedava mı alıyorsun bu sigarayı?
Bedava alıyorum.
Bir de sigara içiyorsun.
Bedava alıyorum.
Bedava mı alıyorsun?
Hadi buraya elde. Bay bay.
İstediğim parti geldiğinde ne, ne yapsın ülkeye?
Nasıl ne yapacak? Ne, siz ne yapmasını istersiniz?
Benim şu an gönlüme göre her şeyi yapıyor. yirmi beş sene önce cenazeni alamıyordun hastaneden.
Nerede cenazemi alamıyordun?
Alamıyordun tabii.
Ekmeğin dört lira olduğu bir ülkede başka bir şey konuşamayız arkadaş. Ben Kasım ayında Almanya'daydım. bir nokta seksen biliyor musun motorin orada? Burada motorin kaç para?
Senin içinde götlük var ondan mı?
Bana bak. Bana bak bana. Bana bak bana.
Tamam tamam abi.
Bir dakika bir dakika lan.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonominin amına koy.